Merhabalar herkese. Kaliteli bir yaşam alanıyla karşınızdayız bugün. Didim Efeler Mahallesi'nde dört artı bir ayrı mutfaklı üç yüz metrekare arsa üzerine kurulu yirmi milyon T L'den pazarlıklı bölgenin en iyi villalarından bir tanesinin tanıtımı yapmaya geldik. Şu anda garaj bölümündeyiz. Tek araçlık bir garaj bölümümüz var. Çok güzel bir dış cephe aydınlatması mevcut burada. Güzel bir cam giydirmemiz var hemen orta bölümde. Fransız balkonlarımız, geniş balkonlarımız, güneş kırıcılarımız, her şeyimiz hazır burada. Güzel bir bahçe bölümümüz var burada. Tam köşe başı bir villa burası. Güzel bir havuz bölümümüz var. Burada bir veranda bölümümüz var. İstenirse buraya küçük bir masraf yapılarak burayı kış bahçesi haline de getirebilirsiniz rahat bir şekilde. Arkada da güzel bir bahçe bölümümüz var. Çok güzel bir dış cephe aydınlatması var burada. Beyaz tonlarda bir renk dizaynımız mevcut. Akıllı ev sistemlerine sahip bir villa burası. Camlarda otomatik panjurlarımız mevcut. Görebiliyorsunuz, gerçekten göze hitap eden tarzda bir aydınlatma sistemine sahip. Kameralarımız mevcut, alarmımız mevcut. Yaz döneminde rahatlıkla zaman geçirebileceğiniz güzel bir havuz bölümümüz mevcut burada. Bölgenin en kaliteli villalarından bir tanesi burası. üç yüz metrekare arsa üzerine kurulu dört artı bir ayrı mutfaklı, zemin artı bir kattan oluşuyor burası. Lokasyon olarak, yer olarak bakıldığında da ister yazlık isterseniz yaz kış kalabileceğiniz güzel bir lokasyona sahip burası. Şu anda sizlerle beraber villamızın iç tarafına doğru geçiş yapıyorum. Şu anda villamıza doğru geçiş yapıyoruz. Güzel bir ayna tasarımımız var burada. Çok güzel bir gizli led uygulamamız var hemen aynanın arka tarafında. Burada iki kapaklı çekmece bölümümüz var. Güzel bir çelik kapımız mevcut burada. Hemen arka tarafında akıllı ev sistemlerinin panosu mevcut. Hayatımızı biraz daha kolaylaştırabilecek tarzda bir sistemimiz var burada. Burada bir sabit camımız var. Öğleden sonra güneş alabilmesi için. Çok güzel bir koridor bölümümüz var. Yerlerde altmış yüz yirmi fayanslar tercih etmişler. Güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip. Hemen sağ tarafta sabit dolaplarımız var. Portmanto bölümü. Kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda bir dolap alanlarımız var hemen üst tarafta. Güzel bir koridor bölümümüz var. Burada salon bölümü, yatak odası bölümü, ayrı mutfak bölümü ve banyo V C bölümü mevcut. Zemin kat oldukça güzel ve de kullanışlı bir alana sahip gerçekten. Şu anda salon bölümündeyiz. Çok güzel bir tavan aydınlatmamız var. Güzel bir cam giydirmemiz var. Kuzey cepheye bakan bölümde hemen Doğu cephesine bakan bölümde bir sürmeli camımız var. Rahatlıkla dışarıya çıkış olayını daha kolaylaştırmak için güzel bir alan oluşturmuşlar. Güzel bir T V ünite bölümümüz var. Hemen üst tarafta klima yerlerimiz hazır. altmış yüz milik fayanslar tercih etmişler. Renkler tamamen birbirine uyumlu tarzda. Oldukça güzel bir renk dizaynımız var. Evet, şu anda mutfak bölümünü gösteriyorum. Gerçekten güzel bir mutfak bölümümüz var. Ev hanımlarımızın, kadınlarımızın beğenebileceği tarzda bir mutfak bölümümüz var. Hemen yan taraftaki veranda bölümünden çıkış vermişler buradan sürmeli kapılarla. Çok güzel ve de kullanışlı bir mutfak bölümümüz var. Yani bölgenin yapılan villalara bakıldığında en geniş ve en kullanışlı mutfak bölümlerinden bir tanesi. Şu anda sizlere bu kattaki yatak odası bölümünü gösteriyorum. Bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabilecek bir alana sahip burası. Bir sabit cam uygulamamız var. Kuzey cepheye bakan bölümde de bir sürmeli e, cam sistemimiz var. Çok güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip burası. Klima yerlerimiz hazır. Yatak başlıklarının hemen üst tarafında da ayrı tarzda ışıklandırmamız var. Evet, şu anda bu kattaki banyo V C bölümünü gösteriyorum. Çok güzel bir Hilton lavabomuz var. Güzel bir ayna kesimimiz mevcut. Burada bir V C bölümümüz var. Asmalı V C bölümümüz. Hemen kapının arkasında bir duşakabin bölümümüz var. Havalandırmamız var. Duşakabinin iç, iç tarafında bir niş uygulamamız var. Oldukça kullanışlı, geniş ve de ferah bir banyo V C bölümü. Evet, buradan çıktık. Çok güzel bir merdiven dizaynımız var. Siyah tonlarda. Çok kaliteli bir e, işçiliğe sahip bu villamız. Evet, iç dizaynın ışıklandırmasını görebiliyorsunuz. Güney cepheye bakan bölümde sabit camlarımız var. Güzel bir aydınlatma sistemine sahip. Bu katta toplamda dört, üç yatak odamız var. Pardon, bir ba- ortak banyo ve V C bölümümüz. Bir de e, ebeveyn banyo V C bölümümüz mevcut. Evet, şu anda yatak odasını gösteriyorum size. İkinci yatak odası burası. Güzel bir tavan dizaynımız var. Aydınlatmalarımız gerçekten çok güzel. Ee, güney cepheye bakan bölümde sabit iki tane e, camımız mevcut. Bir tane Fransız balkonumuz var. Yerler altmış yüz milik fayanslar tercih etmişler. Gerçekten çok güzel bir dizaynımız var burada. Evet, bu katın ortak banyo V C bölümünü gösteriyorum. Çok güzel bir Hilton lavabomuz var. Ayna dizaynımız çok güzel. Bir Hilton lavabosunu gördükten sonra hemen sol tarafında bir asmalı V C bölümümüz, güzel bir duşakabin bölümümüz. Hemen üst tarafta da güzel bir havalandırmamız var. Burada çamaşır makinesi için, termosifon için yerimiz hazır. Çok güzel bir renk dizaynımız var. Banyo V C olarak bakıldığında gerçekten çok güzel bir alana sahip. Burada üçüncü yatak odası.
Oldukça güzel ve de kullanışlı bir Fransız balkonumuz var. Buranın kendine ait olarak bir geniş ve de kullanışlı balkon bölümümüz var. Uzun ince bir balkon bölümü. Hemen üst tarafta da güneş kırıcı alanımız var. Görebiliyorsunuz. Çok güzel bir alana sahip burası. Yatak başlıkları üzerinde ışıklandırma sistemine sahip. Tavan tasarımını ve aydınlatması gerçekten çok güzel. Sade tonlarda renkler e, tercih etmişler burası için. Güzel bir yatak odasıyla yine karşınızdayız. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. Hemen sağ tarafta balkon bölümümüz var. Yerlerde altmışa yüz yirmi fayanslar tercih etmişler. Gerçekten çok güzel ve de kullanışlı bir yatak odası bölümü. Buranın kendine ait olarak da bir tane ebeveyn banyo W C bölümümüz mevcut. Güzel bir Hilton lavabomuz, bir ayna bölümümüz, asmalı W C bölümümüz, duşakabin alanımız ve hemen üst tarafta da güzel bir havalandırmamız var. Dikdörtgen tarzında uzun ince bir ebeveyn banyo W C bölümü. Gerçekten çok güzel ve de kullanışlı alanlara sahip bu villa. Güzel bir cam giydirmemiz var. Güzel bir tavan aydınlatmamız var burada. Hemen bu yatak odasının kendine ait olarak balkon bölümünü gösteriyorum. Güzel bir balkon bölümümüz var. İki kişinin veya üç kişinin rahatlıkla oturabileceği tarzda. Burada havuz bölümümüz var. Havuz manzaralı. Evet, bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde bölgenin en geniş ve en kullanışlı villalarından bir tanesinin tanıtımını yaptık sizlere. yirmi milyon T L'den satış rakamımız mevcut. Pazarlığımız var. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Saygılarımla.